Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ikinci videomu çekeceğim. Bu sefer yan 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 hesabımdayım. Öldün çık hesabındayım. Fark ettim, burada iki tane şey almışım. Mega kutuya da yaklaşmışım. Böyle küçük kısa bir video olsun istedim. 6 maç Rico ile kazanacağız. Sonra da bitecek. Şu an zaten kendisi 2 rütbe. Yani çok kolay olacak. Hatta belki şu an ya da boş ver ya. Durduracaktım ama devam edelim. Çok kolay olacak zaten. Rico ile bu kadar kill almak, kill diyorum, maç kazanmak. İki rütbede kazanamazsam artık ne yapayım ben? Unicorn 3 git. Güzel. E beni... Oo, ölüyordum. Dur canımı doldurayım ya, hiç risk atma. Ve ben gereksiz yere bir sürü emot kullanıyorum. Ama amacı bu zaten. 4 kişi kaldı ve maçı matematiksel olarak kazandık. Easy bir win. Güzel. Bir dakika, bizim görev yapmamıza gerek kalmayabilir. Zaten burada jetonlar var. Çok doğru. <laughs> Küçük, o zaman çok kısa bir video olacak bu ya. 3 dakika falan. Çok büyük bir internet gitti. Yapacak bir şey yok. Devam, bari birinci olalım. O zaman jetonlar yetiyor sanırım. Boşuna video çekmiş gibi oldum mu? Hayır, bir sürü de kutu açacağım işte. Ekstra video. Ama ekstra video böyle gitmemeli. Artık öldürür müsün lütfen? Bot ölecektim ya. Tamam, devam. Durmak yok. No durmak. Bu bizim, ben öldüm büyük ihtimalle. Yok. Güzel, öl.
Ve öldü. Şimdi kutularımızı açabiliriz. 3 dakika aynen. Küçük tatlış bir video olacak. Gelelim ve gördüğünüz 3 kutuyu açalım. Savaş kutusu boş çıktı. Büyük kutu boş çıktı. Mega kutu 5 yazdı ve boş çıktı. Yani maskot Darryl alsam mı ya? <laughs> Sen ne alaka, hiçbir fikrim yok. Bari kostümleri deneyelim ya. Bir tane alayım mı? Brock sahilde. Mega kutu da açabilirim. Bu 80 elmasla ne yapayım? Onu da yazarsınız. Sevinirim ya. Şu an Brock sahilde bana en mantıklısı geliyor. Mega kutu açmak çok gerek yok gibi düşünüyorum. Ve bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bye bye.